Gözlerinin karası var gönlümden yana. Gözlerinin karası var gönlümden yana. Ben çalmadım kızlarda görenler sallanmaz. Ben çalmadım uşağa ağaçlar sallanmaz. Söz verdi de gelmedi ayağı kırıla. Söz verdi sallan, oh sallan sallan sallan. Söz verdi de gelmedi ateşlerde yanarsın. Horan oynadım hurdan, bir dinledim bir gece. Horan oynadım hurdan, bir dinledim bir gece. Seviyorum gülüm seni, gördüğüm günden bir. Seviyorum sallan, oh sallan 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 sallan. Seviyorum gülüm seni, gördüğüm günden bir. Kopardılar dalından, açmış güllerimizi. Kader ayırdı bizi, yaktı yüreğimi. Kader sallan, oh sallan sallan sallan. Kader ayırdı bizi de yaktı yüreğimizi. Bankada parası var, bir zengin babası, bir zengin babası var, bankada parası var. Benden yıllardan kalma bir gönül yarası, benden küçükten kalma bir gönül yarası. Benden gönül sallan, oh sallan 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 sallan. Benden İzmit'ten kalma bir gönül yarası var. Kemençe çala çala yordum bileklerimi, kemençe çala çala yordum bileklerimi. Az düşürdün saçıma yaktın yüreklerimi, az düşürdün saçıma yaktın yüreklerimi. Daha söyleyeyim mi bunun örneklerini? Kabul etsin Allah'ım senin dilekleri, kabul etsin Allah'ım senin sallan, oh sallan sallan sallan.
Ayrıldık ayrılalı, oldum bir deli gibi. Ayrıldık ayrılalı, oldum bir deli gibi. Yarın kokusu gelir, baharın gülü gibi. Yarın kokusu gelir, baharın gülü gibi. Oy kara kız, kara kız, saçlarını tara. Suyun kapılarında bekle beni kara. Suyun kapılarında buluşalım kara. Eğer buluşamazsak telefondan ara. Eğer buluşamazsak telefon sallan, o sallan, sallan, sallan. İnce giyerim ince, o da yakışıkın. İnce giyerim ince, o da yakışık ince. İnsan bir hoş oluyor, sevdiğini görür. İnsan bir hoş oluyor, sevdiğini görür. Kemençemin başına boya vurdurdum buya. Nişanlanmışlar seni kurtaracaklar mı? Nişanlanmışlar seni kurtara sallan. Oh, sallan, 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 gel bir gel. Gel, gel.